TUZLLUCA İdman Yurdu ve şu anda sahada. Başkanım hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
2 sene sonra tekrar beraberiz.
Evet.
Takım nasıl?
Mutluyuz, Evet, yeni bir kadroyla yeni bir sezona başladık.
%80 değiştik.
Allah'ın izniyle hedefimiz şampiyonluk.
Evet.
Dua edin, bizimle beraber olun.
İnşallah. Dualarımız sizlerle.
İnşallah hedefimize ulaşacağız.
Teşekkürler. Ve karşılaşma öncesi misafir takımı hoş geldin mesajlarını iletmek için takımımız şu anda Halfeli Spor Yedek Kulübesi'nde. Bravo, bravo diyoruz. Spor kardeşlik ve dostluktur. Ve maç başladı. Karşılaşmada 12 dakika Suat geliyor, vuruyor. Kaleye doğru, kale boş. Aman dokunan olmadı. Atam devam ediyor. Tekrar Suat Bulut bir voley yine defanstan çıkarıyor. Cezası Adem. Adem gole gidiyor. Haydi Adem. Penaltı. Hayır, hakem vermedi.
Aziz Başkan çörek yedirtmeye gel bak.
Cezası haydi Enes. Enes şut gol. Enes hoş geldin TUZLLUCA İdman Yurdu'na. Çarpazı ayağının içiyle sol tarafta çok güzel bir TUZLLUCA! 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 23. dakika Adem Kurnaz'ın indirdiği top. Enes Keser topla buluşuyor ve kalecinin altından topu filelere gönderiyor ve bu golle 1-0 öne geçiyoruz. TUZLLUCA! Şimdi Suat topu üzerine geliyor. Suat Bulut.
Cezası karabalık. Haydi bir 2-0. Orada bir alan kaleye gidiyor mu? Hayır. Son... Tuzluca! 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 Ve Muhtar topu kazandı. Şimdi Suat. Suat topa yetişirse. Ve kazandı Suat. Şimdi top Suat'ta, Suat şut dışarıya. Ve şimdi sağ tarafta Muhammed Dokçu topu yakalarsa tehlikeli olabilir. Paralel bir top içeri. Hadi boşta kale top. Enes boş kaleye atamadı. Enes dokunamadı. Kadircan. Ve belediye başkanımız şu anda o da stada teşrif ettiler. Gol için sağ tarafta Muhammed Dokçu topu aldı. Defanstan seken top. Ceza içerisinde bir elle oynama var mı? Hakem oralı bile olmadı. Kadircan. Orta. Evet, gol pozisyonu Muhammed. Haydi vur şuna, vuramadı. Esasında kalemde tehlike var ama. Can. Suat Bulut, haydi Suat. Kaleye gidiyor, kalecinin üzerine bir kale boş boş kale. Bir daha. Bravo Sinan. Gerçekten Sinan çok sihirli dokunuşlar yaptı bugün. Top oyunda. Bravo Mehmet Sait. Şimdi Mehmet Okçu içeriye doğru.
Yaparsan bir şey kalmıyor.
Adem, hadi Adem. Adem Kurnaz topu aldı. Adem Kurnaz şimdi sağ tarafta. Hadi Berkay, şut. Kalecinin üstüne. Kalecinin üstüne Berkay Çelik. Arıyoruz. Suat Bulut. Paralel top içeri doğru. Kaleci son anda ve top. Seken topa vuran oyuncu. Karşılaşmanın skoru Tuzla İdman Yurdu 1, Halfeti Spor 0. Zorlu bir karşılaşmaydı. İlk maç, ilk galibiyet. Gerçekten.
İçin sevinçliyiz, mutluyuz. İnşallah devamı gelir.
Sinan Bey.
Evet, sezonun ilk maçı da biraz çetin geçti ama almasını bildik. Önemli olan 3 puan.
3 puan, evet.
İyi olacak.
Kral.
Güzel maçtı.
İnşallah devamında çok golü maçlar izleyeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Çok iyi maç çıkardın. Ne söylemek istersin? İlk maçlar her zaman sürprizler gebedir.
İlk maçtı. Tabii hazır değildik.
Evet.
İnşallah bundan sonraki maçlar daha iyi olacak. Üstüne koya koya ilerleyeceğiz.
İnşallah. Başarılar dileriz.
Evet.
Evet. Evet.
Merhabalar.
Baş.
Değerli arkadaşlar, kıymetli hocalarım, sizi tebrik ediyorum. İlk puanımızı Allah'ın izniyle aldık. Evet, çekişmeli geçti. Hepinizi kutluyorum. Geçmişim var. Kardeşim bunlar profesyonel olsa biz bunları yeneriz diyor. Adam hırslanıyor. Onun için centilmenlik içinde geçti. Lütfen sizden istirhamım. Hepiniz güzel çalıştınız. Ama biraz daha istiyorum.
Tamam.
İnşallah. Başarılar.
Çok teşekkür ederim başkanım. Bravo başkanım başkanım.
Böylece puanı kazandık. Dostluk kazansın.